E, hocamız, ismini bugün kulakları çınlasın. E, Londra tefecileri, Erdoğan bunlara Londra tefecileri diyordu biliyorsunuz. E, J P Morgan'ın toplantısından bahsediyor. J P Morgan e, dört Ağustos'ta İstanbul'da toplantı yaptı. E, ve e, zannedersem Perşembe'ye mi denk geliyordu neydi veya Cuma. E, ardından da e, o toplantıya bu Mehmet Şimşek de gitti. Orada bir sunum filan yaptı. Bakın kimler katılmış. J P Morgan, BlackRock diye bir e, fon şirketi, Temptation diye çok büyüklerden bir fon şirketi, elliye yakın fon katılmış. Yurt dışından, batıdan. J P Morgan yatırımcı, yani bunların elinde trilyon dolarlar var. Yani Arap sermayesinden çok daha büyük paralar var. Bunlar fonları, paraları idare ediyorlar. E, BlackRock, J P Morgan, Temptation ve e, adını daha yazıp yazmadığımız, bilip bilmediğimiz onlarca elliye yakın fon yöneticisi katılmış. Ve onlara Şimşek söz vermiş. Merak etmeyin demiş, biz e, faizi yükselteceğiz, enflasyonu düşüreceğiz. Ama ne zaman olduğu bellidir. Neden hızlı yapmıyorsunuz peki? Neden hızlı yükseltmiyorsunuz enflasyonu? Çünkü önünüzde seçim var. He, bu da ne demek? Yörüngesindesiniz demek. Peki adamlar da der ki size o zaman, bu soruyu da sorayım. İyi kardeşim, sen enflasyonu, faizleri yükselttiğin zaman biz geleceğiz. Şimdi o paraya ihtiyaç var. Yani e, bu yatırım fonlarına. Yatırım fonları da hala daha emin değiller. Gerçekten enflasyonla mücadele ediliyor mu, edilmiyor mu? Onunla da e, bir kafalarda soru işareti var. Der ki BlackRock veya Temptation veya J P Morgan, ya Mehmetciğim şöyle yapalım. Siz bu faizleri yükseltin. Şu anda olması gereken yerde değil. Enflasyon yüzde kırk sekize gelmiş. Sen yüzde on yedi buçuk faiz vermişsin. Enflasyon yüzde elli sekiz beklentim var. Yıl sonu enflasyonu. Sen hala da yüzde on yedi buçuklardasın. Sen enflasyonu getir şöyle bir otuz beşlere, kırklara. Tamam mı? Veya kırk beşlere. Biz o zaman gelelim sana para verelim. Böyle de diyebilir. Şimdi Hayri Bey'in yazısı içerisinde bir de bir bölüm var. Kodlama bölümü. Şimşek ve Erkan'ın kodlaması mı var diye bir soru soracağım size. Bu çok enteresan bir bölüm. Gerçekten bak e, Hayri Bey'in yazısını bugün okuyun. E, Mehmet Şimşek ve Erkan'ın kodlaması mı var? Şimdi Hayri Bey yazısında Mehmet Şimşek için e, yurt dışındaki e, işte bu sermaye piyasası, fonlar Mehmet Şimşek için şöyle derlermiş. Merrill Lynch tahvil satıcısı derlermiş. Ben demiyorum. <laughs> Allah demiyorum. E, bunu Hayri Bey yazmış e, ve onun için oradan dikkatimi çekti, paylaşıyorum. Gaye Erkan için de Wall Street bankeri. Böyle tanımlanıyormuş. Kodlamaları böyleymiş yurt dışında. Bunu ilk defa duydum ve bu iddiayı sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten böyle mi anılıyorsunuz yurt dışında Mehmet Bey, Gaye Hanım? Hayri Bey'in iddiası bu yönde. Yurt dışındaki kodlamalar diyor, kendileri için böyle diyor. Birisi Merrill Lynch, e, ki Merrill Lynch'te uzun zaman çalışmıştı. Merrill Lynch tahvil satıcısı, Gaye Erkan için de Wall Street bankeri diyorlarmış. Vallahi bilmiyorum var mı böyle bir tanımlama ama Bu ya düşünsenize muhalefet böyle insanları getirseydi o Erdoğan nasıl veya AK Partililer nasıl yüklenirdi? Ya Londra tacir tefecileri dedi ya. Londra tefecileri dedi Erdoğan seçimden önce, tırnak içinde ondan yazdık öyle Londra tefecilerini. O Londra tefecileri dedikleri insanlar J P Morgan'lar, onlar bunlar, şunlar, Temptation'lar İstanbul'da toplantı yaptılar ya. Yatırım toplantısı yaptılar. Ya işte yani öyle siz Erdoğan'ın dediğine filan bakmayın. Ya dolandır, dolandırıcı bunlar diyordu ya. Bu e, Londra tefe şeylerine, daha doğrusu onlar Londra tefecisi filan değil. Adamlar e, he, Mehmet Şimşek diyordu dolandırıcı diye. Tabii ki canım, partiden koyarken pardon. Yani bunlar şey bunlar yani ellerinde büyük para olan fon yöneticileri, fonlardan bahsediyoruz ama işte bizim millet muhafazakar millet veya işte milliyetçi millet öyle Londra tefecisi dediğin zaman sever. Ne bileyim işte bilmem ne dediğin zaman sever. Terörist dediğin zaman sever. Öyle de hemen kutuplaşıverir. Ama bakın dikkat edin. Yani bundan dört ay önce, üç ay önce ne diyordu, şimdi ne diyor? Çünkü paraya ihtiyacımız var. Çünkü zor günlerden geçiyoruz. Zor ama aşılmayacak günler değil. Ne var ki doğru politikalarla aşılabilir. Bu politikalarla, bu insanlarla aşılabilir mi? Benim güvenim her geçen gün bu ikiliye azalıyor. Siz ne düşünüyorsunuz diye bir soru sorayım. Ben ekonomistim, bunların kafası basmaz demiş bir arkadaş. <laughs> Evet. Evet. Erdoğan demişti ben ekonomistim diye. Aynı Erdoğan'ın sözü ya. Nereden nereye?